Trabzon'da 65 yaş üstü sokağa çıkma yasağına uymayan vatandaşa işlem yapmak isteyen jandarma ile mahalleli arasında yaşananları maalesef üzücü olarak izliyoruz.
Amcacığım dışarı çıkmayın tamam.
Kapısının önünde sen uyarı yapmıyorsun, ceza yazıyorsun.
Ya tamam da ilk defa oldu kardeşim.
Sen ceza yazıyorsun.
Sen direkt ceza yazıyorsun.
Direkt cezaya geliyorsun.
Bu nasıl
Adam kapısının önünde ya.
Bu nasıl bir muamele?
Adam kapısının önünde uyarı yapmıyorsun, ceza yazmak için kimlik istiyorsun, öyle mi?
Bu televizyonlarda izliyorsunuz. Evet.
Siz gelip direkt kimlik isteyip ceza yazmaya gidiyorsunuz. Siz kimlik isteyip ceza yazmaya gidiyorsunuz.
Önce bir uyar bakalım.
Uyarı yok. Adam belki evine geliyor.
Televizyonlarda millet bas bas bağırıyor. Amcacığım evine git uyarıyoruz ya. Siz direkt bu ne saçma?
Geleceğim bir de bana fiziksel temasta bulunacağım be. Ya sen şu anda kimliği niye alıyorsun? Öğrenebilir miyim? Yasak, sen çekeceğim. Sen hangi hakla kimliğini alıyorsun? Önce uyaracaksın. Uyaracaksın, uyaracaksın. Uyaracaksın. Sen uyaracaksın. Kimliği alıp direkt ceza yazamazsın. Sen direkt kimliği alıp ceza yazamazsın. Ah ben çekiyorum. Gerekli yere de atacağım. Sen beni karakola götüremezsin. Senin öyle bir hakkın yok. Anladın mı?
Çek çek direkt atacağız.
Senin beni karakola getirme hakkın yok.
Muameleyi
Ben karakola gelmiyorum. Sen beni hangi hakla karakola alacaksın? Fiziksel temasta bulunma bana. Bana fiziksel temasta bulunma. Bana fiziksel temasta bulunma. Telefonuma da uzanma. Bana fiziksel temasta bulunma kardeşim. Bana fiziksel temasta bulunma. Elini çeker misin?
Göndereceğim.
Elini çeker misin?
Yürü ya.
Bağırma. La sen niye bağırıyorsun ya?
Siz bağırıyorsunuz bize ya.
İşte ay görüyorsun.
Gel.
Allah Allah.
Yürü. Gel.
Çek elini, çeksene kardeşim.
Kardeşim benim zor kullanma yetkim var.
Elini çeker misin?
Alınan bütün önlemler bizler için. Lütfen 65 yaş üstü ve 20 yaş altı vatandaşlarımızın ve çalışmak zorunda olmayan vatandaşlarımızın lütfen sokağa çıkmayalım. YouTube kanalıma abone olalım, beğeni yapalım. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.